Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı, güzeller güzel oyuncumuz Hazal Subaşı'ndan yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Güzeller güzel oyuncumuz, muhteşem oyuncumuzun yeni ve özel en güzel görüntülerini, en özel paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler ve yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın arkadaşlar.